Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı M E B Yayınları sayfa on dördü işleyeceğiz. Öz değerlendirme yapıyoruz cevapları. Soru: Siz de yapmak istediğiniz bir etkinliği seçiniz. Bu etkinlik için güçlü yönlerinizi ve güçlendirmeniz gereken yönlerinizi düşünerek aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Cevap: Yapmak istediğiniz etkinlikler: spor yapmak. Güçlü yönlerim. Güçlendirmem gereken yönlerim. Güçlü yönlerim bir. Dikkatli olmak. iki. Takım oyunu. üç. Sağlıklı beslenme. dört. Koşmak. Güçlendirmem gereken yönlerim: planlı olmak, dikkatli olmak, daha hızlı koşmak, vücut yapısı. bir. Niçin bazı yönlerinizi güçlendirmeniz gerekir? Cevap: Alanımızda daha iyi bir kişi olmamız için, başarı elde etmek için güçlendirmemiz gerekir. iki. Bu yönlerinizi nasıl güçlendirebilirsiniz? Cevap: Planlı çalışarak, beslenmemize dikkat ederek ve vücudumuzun gücünü arttırarak güçlendirebiliriz. üç. Hangi yönlerinizin güçlü olduğunu ve hangi yönlerinizin güçlendirilmesi gerektiğini bilmek size nasıl fayda sağlar? Cevap: Bizlere hangi alanda çalışmamız gerektiği hakkında bilgiler vermektedir. Bizler de bu sayede eksik olan yönlerimize planlı bir şekilde çalışarak eksiklerimizi giderir ve daha başarılı olabiliriz. Sonuç olarak kendimizi bilmemiz bizlere en büyük başarıyı getirecektir. Alanında başarılı olan her bir insan geliştirmesi gereken yönlerini bilerek büyük başarılar elde etmiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz için ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.